Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeceğim. Minecraft'ta e, ev, ev yapacağız. E, şu, e, oturduğum evime benzeteceğim. Kendi evimi yapmaya çalışacağım. E, inşallah beğenirsiniz. İlk videom. Abone olarak beni desteklersiniz. Çok uğraşıyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dünyamızı oluşturduk. E, bu arada bu bölüm bölüm olacak. Seri seri. E, bu ilk bölümü. Ee, evin bitiresiye kadar bu seri olacak. Evet arkadaşlar, kuvars bloğunu aldım. Bu arada bir gündüz yapalım. Biraz karanlık oldu. Heh. Ee, şimdi şöyle buradan başlayalım. Bir beş blok koyalım böyle. Ee, ilk ilk girişi yapacağım. Ee, bizim girişin karşısında salon var. Nasıl yapalım? Bir dakika. Şöyle yapalım. Tam şuraya şey yapalım. Sen söyle. Of. Tamam, şuraya bir kapı yapalım bir tane. Ee, bir tane kapı var çünkü. İkili koymak isterdim ama yok. Bizim şuraya bir meşe şey koyalım. Kapı. Sonra şöyle koyalım. Bir, bir dakika. Biraz şey yapalım o zaman. Biraz şöyle koyalım. Çok da değil ya. Tamam ya, biz şöyle koyalım. Dışarıdan koyalım. Bölümler bu arada on beş dakika on beş dakika falan olacak. Fazla olmayacak. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. O zaman şuradan. Ee, şöyle yapalım. Çok yapmayalım. Şöyle olsun.
Şuraları kapatalım ya. Etrafını bir kapatalım şöyle. Şu an salonu yapacağım. Hmm. Tam bir şey yapalım şöyle. Oyun biraz kasıyor. Şimdi burası böyle, tamam mı? Arkadaşlar. Buraya salonu yapacağız. Bizim girişte kapının karşısında çünkü salon var. Evet. Bizim yerlerin adını unuttum ya. Ama şey oluyor ya. Öyle tahtalar oluyor ya. Siz söyleyin, ben unuttum adını. Ben nereye gidiyorum ya, bir dakika. Odun lazım ama. İçerisi beyaz. Şey. Adını unuttum. Ee, tamam. İlk olarak kol koltuktan başlayalım.
Arkadaşlar nedense buraya raf yazınca tüm moddaki şeyler çıkıyor. Hmm. Bizim bu değil şu. Tekli yok. İlk bir koltuğumuzu koyalım şuraya. Çok güzel koydum bence. Bunu şöyle koyabilirim. Evet arkadaşlar. Koltuğumuzu koyduk. Şöyle. Aslında renkleri tam gri oldu hepsi de. Şey hepsi kahverengi. Klima var mı? Klima modda yoktur sanırım. Evet yok. Ee, o zaman televizyonumuzu koyalım. Hmm. Ben mi gördüm? Hı. Evet arkadaşlar, şu an televizyonumuzu koyuyorum. Koydum. Bunda pek yok. Hmm, başka buraya ne var? Şöyle arkadaşlar burada. Böyle dursun ya, değil mi? Tamam. Bir gündüz yapalım. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Şimdi e, böyle biraz daha ben kendi istediğimden koyayım. Bu kadar aslında da burası. Abartmayalım. Sadece şey koyalım buraya. Şu.
Evet arkadaşlar, buraya da bunu ben bunu koydum. Evet, salonumuz bu kadar. Şimdi ne yapabiliriz? Buradan ayrılalım mı? Zaten e, burası böyle. Sağda kendi odamı yapacağım. Sağ. Buraya. Evet arkadaşlar, oyun çok kasıyor. O yüzden size özür dilerim. Ee, başka bir şey koyabilir miyiz buraya? Ne koyabiliriz? Hadi bir tane şey koyalım, var mı? Şöyle bunu çok şey oldu. Şuraya koyalım, tamam. Bir tane de şuraya. Olmadı. Şuraya. Aynen. Tamam. Salonumuzu bitirdik mi? Hadi bir tane de şundan koyalım da. Bu çok küçük ya. Bu çok küçük. Ha, bizde bir de şey. Bunların rengi çok saçma olmuş ya. Tamam, bir tane şöyle küçük masamız var. Heh, üç tane. Evet arkadaşlar, e, oraya da sehpalarımızı koyduk. Evet arkadaşlar, e, şu raftan koyacağım. Evet, tamam. Bundan koyduk. Salonumuz bu kadar olsun. E, bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. E, böyle bir evimizin salonunu yaptık. E, bölüm bölüm olacak. E, Videoyu inşallah beğenirsiniz umarım. Ee, ilk videom e, videomuz bu kadardı. Bu arada şuraya. Evet arkadaşlar, e, şey buraya e, şey pencere yapmayı unutmuşuz. Şöyle pencere yapalım. Da şöyle. Tamam. Şurada yok pencere. Oraya cam koyalım. Evet arkadaşlar, camlarımı da böyle koyuyorum. Sonra şey koyalım buraya. Heh, flamadan şey. Tamam. Flamadan perde yapacağız arkadaşlar. Aklıma o geldi. Ee, bizim perde turuncu değil aslında. Lan bizim perde hangi <laughs> renkti? Unuttum da. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İlk olarak salonumuzu bitirdik. Yani video beğen, beğenilirse devamı gelecek. Yani gelecek. Ee, daha devamı gelecek. Ee, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.